Değerli misafirlerimiz, tamam. Şimdi sizlere yönetim kurulu üyelerini takdim edeceğim. Tek tek sahneye alacağım ve akabinde başkanımızın konuşmasından sonra da folklor ekibimizi sahneye alacağız. Onları da fazla bekletmemek adına hemen geçiyorum tanıtımı yapmaya. Yönetim kurulu üyemiz Yasin Yüksel. Alkışlarınızla efendim sahneye davet ediyoruz kendisini. Yönetim kurulu üyemiz Hakan Aygün. Yönetim kurulu üyemiz Sayın Ahmet Aygün. Muhasibimiz Sayın Tunay Kahraman. Genel Sekreterimiz Sayın Erol Köktaş. Başkan Yardımcınız Gökhan Aygün. Ben buradayım, hemen yerime geçeyim. Ve başkanımız Gürkan Yener. Evet, başkanımıza hemen duygularını ifade etmek üzere mikrofonu uzatıyoruz. Buyurun başkanım.
Değerli misafirlerim, kıymetli, değerli misafirlerim, kıymetli yönetim üyelerimiz ve üyelerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu ulusal egemenliğimizin yirmi üç Nisan çocuklara bayramı kutlu olsun efendim.
Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmasından ötürü. Böyle gecelerde ben mikrofona biraz alıştım. O yüzden heyecanlanmıyorum ama başkanlarımız genelde heyecanlanıyor ama ben de şunu söylüyorum. Mikrofonda heyecanlanmak çok önemli değil. Yaptığımız işler önemli. O işler, eserleri de buralarda ortaya çıkıyor. Ve ben bu yönetim kuruluna sizlerden bir alkış istiyorum efendim. Evet, yönetim kurulu üyelerimizi alkışlarla yerlerimize alıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun başkanım. Evet, şimdi bize Evet, şimdi Volkan hocamızın bizlere hazırladığı bir C D mi vereceğiz? Tamam, C D benim şey kapalı. Aramıza katılmış bulunmaktadır. Kendisini alkışlıyoruz. Ayrıca Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Mübin Dursun Bey.